Arkadaşlar merhaba. 22 Aralık Cuma. Bu videoda INVEO hissesine bakacağız arkadaşlar. INVEO ile ilgili bilanço verilerini özet bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kanalda bu tarz videoları sizlerle paylaşıyorum. Videoların açıklama kısımlarına girdiğinizde AYEN Enerji'nin, Aksa Enerji'nin, Kontrolmatik'in, GESA'nın, Enerjisa'nın da aynı bu formatta finansal sonuçlarını sizlerle paylaştım. Yani videoların açıklama kısımlarındaki linklere tıkladığınızda istediğiniz hissenin finansal sonuçlarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Inveo'da yıllara göre net kar rakamları şöyle. 2020 yılının tamamında 539 milyon TL, 2021 yılında net kar 324 milyon TL, 2022'de net kar 1 milyar 941 milyon TL, 2023 9 ayın sonunda da net kar 4 milyar 891 milyon TL'ye yükselmiş arkadaşlar. Çeyreklik dönemde net karlara baktığımızda geçen yıl 3. çeyrekte Inveo'da net kar 436 milyon TL, 2023 3. çeyrekte de net kar 3 milyar 156 milyon TL olmuş. Net karda çeyreklik bazda geçen yıla göre %624'lük bir artış olmuş arkadaşlar. Öz kaynaklara baktığımızda 2020 yıl sonunda 705 milyon TL öz kaynak, 2021 yıl sonunda öz kaynaklar 1 milyar 165 milyon TL olmuş. 2022 yıl sonunda öz kaynaklar 3 milyar 209 milyon TL olmuş. 2023'ün 9 ayın sonunda da öz kaynaklar şirketin 6 milyar 996 milyon TL'ye yükselmiş arkadaşlar. Şirketin net borcuna baktığımızda 2020 yıl sonunda 11 milyon TL net borç, 2021 yıl sonunda Inveo'da yine net borç 11 milyon TL, 2022 yıl sonunda şirketin net borcu 584 milyon TL'ye çıkmış. 2023 9 ayın sonunda da şirketin net borcu 749 milyon TL. INVEO ile ilgili şu bilgileri de sizlere aktarayım. Son açıklanan bilançoya göre FAVÖK eksi 11.9 milyon TL seviyesinde gerçekleşti. BIST 100 endeksi son bir yılda %43 değer kazanırken INVEO ise %38 değer kazandı. Son bir yılda en düşük 17 TL seviyesini gören hisse en yüksek 69.8 TL seviyesini gördü. Ay başından itibaren, yani Aralık ayın başından itibaren hissede kayıp %6.4 olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz Kasım ayında yabancı yatırımcılar 9.7 milyon TL INVEO hissesinde net satış yapmışlar arkadaşlar.
2023 yılı son 4 aydaki yabancı işlemleri de hissede şöyle. 2023 Ağustos ayında yabancılar net olarak 23.6 milyon TL alış pozisyondaymışlar. Eylül ayında ise yabancılar 39.3 milyon TL net satış pozisyonunda olmuşlar. Ekim ayında yine yabancılar 17.2 milyon TL net alış yapmışlar. Kasım 2023'te de yabancılar 9.7 milyon TL'lik net satış pozisyondaymışlar arkadaşlar. Son 4 yılda hisse, INVEO hissesi Eylül ayında yükseliyor arkadaşlar. Yani 12 aya baktığımızda son 4 yıldır aynı ay içerisinde yükseldiği başka ay yok arkadaşlar. INVEO 4 yıldır Eylül aylarında yükseliyor. 2020 yılı Eylül ayında hisse %8.1 yükselmiş. 2021 Eylül ayında %6.3 yükselmiş. 2022 Eylül ayında %21.4 yükselmiş. 2023 yılı Eylül ayında da hisse %32.3 yükselmiş arkadaşlar. INVEO hissesinde de yabancı oranı şu anda %0.2. Aralığın başında yabancı oranı ne kadardı? %0.09'du. Kasım'a bakalım bir de. Kasım'da da %0.16, yani yabancı oranı hissede çok çok düşük arkadaşlar. Bugün de INVEO hissesi 44.1 TL'de %0.9 düşüşle fiyatlanıyor. Geçmişte hisse 31 Ağustos 2023 yılındaki fiyatlara düştü. Zirve 69.8 TL, zirveden uzaklığı da %36.7. 60 gün önce bu zirveyi hisse görmüş arkadaşlar. INVEO ile ilgili bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videonun yorumlar kısmında hangi hissenin bu tarz analizini istiyorsanız videonun yorumlar kısmında muhakkak belirtin. Videoların açıklama kısımlarında da bu tarz paylaştığım hisselerin bilanço verilerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Linkleri videoların açıklama kısımlarına koydum. Buradan diğer videolarda isterseniz izleyebilirsiniz. Bu videoda belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.